Evet. Kaydı yeni başlattık arkadaşlar. Kaydı unuttuk. Ayen Enerji ile ilgili. Evet, Ayen Enerji bakıyoruz. Sonra kayıttan, videodan izleyecek arkadaşlar e, bakamazlar çünkü. Evet. E, dediğimiz gibi arkadaşlar Ayen Enerji'de şu an hissenin fiyatı dört altmış üç, dört kırk altıya kadar e, düşerse bir şey demeyiz. Ama burada çok sağlam destek olan dört kırk altıyı artık kırarsa ne zaman gibi? Bakın şuradaki gibi şu bölgede kırmış. Üstüne atmış. Bakın şu bölgede kırmış, üstüne atmış. Şu bölgede kırmış, üstüne atmış. Bakın buralarda üstüne atmış. Tekrar kırar, üstüne atamazsa buralar ile bu bölge arasındaki fark ne peki? Fark şu, aşağı bir tane görüyorsunuz yeşil yükselen trend çizgisi attık. Ee, bu bölgelerde yeşil trend tutmuş. Artık bu saatten sonra ama eğer dört kırk altının altına gelirse burada bunu şu yeşil çizgi tutmaz. Yani üstünde kalacağı için haliyle şu bölgeye geldiğinde tutmayacaktır ve altına doğru gelecektir. Evet. Aydın Numal, kristal istiyorsunuz. Tabii ki bakarız. Meriç Derin, hoş geldiniz. İ T G Y O istiyorsunuz. Bakalım. Hocam günlük alıp satıyordum, elime yapıştı. Evet. Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok şu saatten itibaren. Eğer maliyet düşürme gibi bir durumunuz varsa bunu burada değil de eğer dört kırk altı bölgesine gelirse orada yapın. Peki dört kırk altı bölgesine gelmezse Ayen Enerji nereden maliyet düşürme yapabilirsiniz? Ee, onu da şuradan yapabilirsiniz. Şu kaç burası? dört seksen dokuz. dört seksen dokuzun üstüne çıktığında o zaman yapabilirsiniz. Ama bu bölgelerden yaparsanız dört kırk altıya geldiğinde tekrardan aynı sıkıntıyı yaşama ihtimaliniz yüksek Ayen Enerji'de. Evet Remzi Bey. Bu yeşil trendimizi de çizdikten sonra onu da bir kaydetmiş olalım. Evet, Ayen Enerji böyle arkadaşlar.